Boyundaki 36-38 beden yarışmacımızın fiziğine göre giyinmesi ve giyinmemesi gerekenleri haftanın son günü ve heyecan giderek artıyor. Bugünkü yarışmacımız Bahar Ongun'u...
Geldiniz.
Günaydın Bahar Hanım.
Günaydın. Buyurun salon alayım sizi.
Bahar Ongun, 24 yaşında, boyu 1.68, 36-38 beden giyiyor. Oyuncu, bekar, İstanbul'da yaşayan Bahar Hanım aslen Ankaralı. Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Bahar Ongun, 24 yaşındayım.
Aramızda kalsın Bahar Hanım, biz kimseye söylemeyiz. İnternetten tanıştınız yani. Tarzınızı nasıl tanımlarsınız? Artık salonunuzu geze...
Bu şu ev arkadaşım aldı.
Yatak odanız da kahve tonlarında mı?
Hayır, yeşil var, turanj var, kahverengi de var ama.
O renkleri şekil üzerinde görelim mi?
Tamam, buyurun gel.
Ver misiniz peki?
Çok severim. Ben uykusuz hayatta yapamam. Gece hayatından nefret ederim sırf uykumdan çaldığı için.
Biraz da kapının arkasındaki şapkalara bakalım mı?
Evet, orada seviyorum. Yüksek topuk ben çok seviyorum.
Bütün ayakkabılarınız topuklu galiba.
Bunlar aslında bu kadar topuk pek giymem ama bunu da işte değişik bir ruh halindeyken birkaç çift almışım böyle.
Bunları bir de ayağınızda görelim mi?
Tamam, olabilir. Giyeyim ben size göstereyim.
This is that original. This has no identical. You can't hack my digital. Future aboriginal. Get up off my genitals. I stay on that pinnacle. Kill you with my lyricals. Call me verbal criminal.
Yarışmacımız ayakkabı defilesinin ardından mini bir elbise giyerek kıyafet defilesine başlıyor.
I wanna feel, I wanna hold, I wanna touch your body. I wanna give you all my tender loving tonight. I wanna feel, I wanna hold, I wanna touch your body.
Bu elbisenizi nerelerde giyiyorsunuz?
Hafta sonları falan böyle havuz, deniz gibi ama partilere girmek için değil de böyle havuz başı falan partisi gibi böyle o tarz yerlere gidebildim.
Yarışmacımız kıyafetini değiştirmek için odasına... Yarışmacımız odasına giderek kıyafetini etkilendiklerini ortaya çıkartmış. Eğer bir erkeği etkilemek için giyinecekseniz beyaz renklerde desenli bir elbise giymeyi tercih etmiş. İp askılı elbisenin göğüs dekoltesi biraz fazla olsa da yarışmacımıza yakışmış. Bu elbiseyi nasıl buldunuz?
Bu da güzel, fena değil. Ya istediğim kadar iddialı değil ama şirin bir elbise.
Sizi benzettikleri ünlü birileri var mı?
Nurgül Yeşilçay.
Gerçekten çok enteresanmış.
Bu ayakkabıyı beğendiniz mi?
Style. Ladies love my style. At my table getting
Zamanı giderek azalan yarışmacımız şimdi de hayli taşlı bir ayakkabı deniyor.
Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. That.
Bahar Hanım'ınki gibi göğüs altından geniş.
Sister, ain't that Mr. Mister on the radio?
Sizce nasıl oldu? Leopar demişken hanımlar, leopar desenli bir kıyafetin yeterince iddialı olduğunu aklınızdan çıkartmayın. Bu nedenle dekoltenizi fazla abartmanıza gerek yok. Üzere kabinin yolunu tutuyor.
Tell me, baby, if it's wrong to let my hands do what they want.
Yarışmacımız bu kez birkaç sezondur oldukça hit olan tulumlardan giymeyi tercih etmiş.